Merhaba Kent Eğitim Koleji öğrencileri. Evet, bu ay görsel sanatlar dersimizi bu şekilde videolarla devam ettireceğiz. Öncelikle ilk konumuzun adını söylemek istiyorum size. Serbest baskı tekniği kullanarak ilkbahar ağacı oluşturacağız. Bunu oluştururken de çizgi çeşitlerinden yararlanacağız. Daha önce çizgi çeşitlerini işlemiştik. Tekrar hatırlayalım. Düz çizgimiz, kırık çizgimiz, dalgalı çizgimiz, kesik çizgimiz ve helazonik çizgimiz. Burada ağacımızın ana gövdesini oluştururken düz, kırık, dalgalı ve kesik çizgiden yararlanacağız. Malzemelerimiz baskı için sünger, bu çeşitli malzemeler olabilir, videomuzun içeriğinde devamında göreceksiniz. Fırçamız ve guaj boya ya da evimizde varsa parmak boya. Şimdi ilk yapacağımız şey ağacımızın gövdesini oluşturmak olacak. Hemen kalın uçlu bir kalemle, keçeli kalem olabilir, pastel boya olabilir. Hemen ağacımızın çizimini yapalım. Şu şekilde dallarını. Şöyle öne doğru alırsak kamerayı daha kolay olabilir. Evet, gördüğünüz gibi yer yer kesik çizgi, yer yer kırık çizgi. Şu şekilde dallarımı oluşturuyorum. Evet. Bunları istersek boyayabiliriz. Şimdilik bizim için bu kadarı kafi. Evet, gördüğünüz üzere buralarda hem kırık çizgi var, hem kesik çizgi var. Evet, sonrasında baskımızı anlatmak istiyorum. Baskı için benim kullanacağım şey bir banyo süngeri ya da duş için kullanılan bir köpürtme süngeri. Bu lif gibi maddeyi kullanabiliriz. Kalın bir ayakkabı fırçası gibi bir tane fırçayı da kullanabiliriz. Köpük kullanabiliriz. Çeşitli malzemeler de olabilir. Benim size tavsiyem şu pıt pıtlı poşetlerden, biliyorsunuz böyle pat pat yaptığımız bu pıt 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 poşeti kullanabilirsiniz. Bir de bu süngeri kullanabilirsiniz. Ben bugün bunu kullanarak ilkbahar ağacını kullanacağım. İlkbahar ağacının bildiğiniz üzere pembe, beyaz, mor gibi böyle içinizi açan renkleri vardır. Şimdi ilk yapacağımız şey koyu renkten başlıyoruz. Hemen koyu renge süngerimi batırıyorum. Evet, şu şekilde başlıyorum. Daha yakından alabiliriz çekimi. Evet, daha çok dalların uçlarına olacak şekilde.
Bu şekilde öbek öbek çalışıyoruz. İlk derinlik etkisi için koyu renkten başlıyorum. Koyu rengin üzerine yavaş yavaş açık renkleri baskı olarak kullanacağım. Evet. Evet. Şimdi aynı etkiyi aşağıya da yaprakların dökülmüşlük etkisini vermek için, biliyorsunuz bahardaki açan çiçekler sonrasında dökülürler. Bu etkiyi vermek için aynı renk sıralamasıyla koyu tondan başlayarak aşağıdan yapıyorum. Evet, sonra süngerimi kuruluyorum. Bu koyu rengi almak için temizliyorum. Siz de böyle yapın. Sonra diğer bir koyu rengi şöyle palette görebiliriz. Kırmızıya birazcık batırıyorum fırçamı. Evet, bu şekilde de aynı öbekler halinde bir ton açık olan rengimi uyguluyorum. Evet. Çok yoğun kullanmıyorum koyu renkleri. Çünkü açık renklerle daha çok ihtiyacımız var bu kompozisyonda. Evet. Yine aynı şekilde sıralamayı ne yapıyorum? Alt tarafa da uyguluyorum. Sanki yapraklar dökülmüşçesine. Bu aynı etkiyi kullanarak sonbahar ağacı da çok güzel oluyor. Her mevsim için bunun uygulamasını yapabiliriz. Şimdi tekrar süngerimdeki koyu rengi alıyorum. Evet. Temizliyorum. Birkaç çeşit sünger de kullanabilirsiniz. Her renk için farklı da kullanabilirsiniz imkanınız varsa. Evet, şimdi bir ton daha açık olan pembeyi alıyorum. İşte asıl bahar rengimiz pembe tahmin ettiğiniz üzere. Evet, çok zevkli, yaparken çok zevkli alacağınız, hiç sıkılmayacağınız bir çalışma. Mutlaka tatilde değerlendirirken uygulayacağınız bir etkinlik olsun. Evet, daha bol olarak pembeyi kullanalım. Biraz daha belki sulandırabilirdim pembe rengini. Evet, basit dokunuşlarla ne kadar değiştiğini görüyorsunuz çalışmamızın. Gitgide tam manasıyla bir ilkbahar ağacı elde ediyoruz. Daha uç kısımlarına daha uçuk pembeyi alıyorum.
Evet, yavaş yavaş çalışmamızı tamamlayacağız. Evet, gene ne yapıyorum? Temizliyorum. Bu esnada da gövdesini yapmak istiyorum. Boyama işlemi gövdesini. Tabii elimin değdiği yerlere dikkat etmem gerekiyor. Kalemimizi tutarak. Daha ince bir ağaçla yapabilirsiniz. Evet, bunu aynısını boyayla da yapalım. Hemen siyahtan yararlanarak bu işimizi daha da kolaylaştıracak. Boyayarak da yapabilirsiniz. Evet. Şu şekilde. Evet, gene sulu boyanın etkisinden yararlanabiliriz. Hafif hafif açtırıyorum. Evet, aralarda inceden dallarını görmek mümkün olsun ki daha ağaç etkisini verebilelim. Evet. Çok fazla kaygı gütmeyelim. Nasıl olsa bitmiş haliyle inanılmaz bir ağaç elde edeceğiz. Evet. Hemen bunu koyuyorum. Bu kuruduktan sonra üzerine daha da gölgesini yapacağız zaten. Evet, tek tarafımı açtırıyorum ağacımı. Şimdi çalışmamın kuruyan kısmıyla beyaz almak istiyorum birazcık daha. Bu da zaten uçuk pembe olacak. Evet, kağıdım da beyaz olduğu için o kadar şey yapmıyor ama görünmüyor. Biraz daha tatlı bir pembe. Küçük bir pembe. Hemen aşağıya da uyguluyorum açık pembeyi. Evet. Birazdan bu ağaçtan dökülüyormuş etkisi içinde bir takım dokunuşlarda bulunacağız. Evet. Hemen hemen çiçek açmış ağacımız son halini almaya başladı.
Aslında biraz aşamalı olması gerekiyor. Belli sürelerde kurumasını beklememiz gerekiyor. Evet, şimdi pembemizden birazcık minik minik uçuşan yapraklar yapmak istiyorum. Sanki düşüyormuşlar rüzgarın etkisiyle yere savrulmuşlar gibi. Siz de bu tarz dokunuşlar yapabilirsiniz. Sonra ağacım için, gövdesi için beyaz istiyorum. Şimdi ışık gölge dengesi için evet, minik dokunuşlarla derinlik etkisini oluşturabiliriz. Evet, şu şekilde size döndürmek istiyorum. Daha da yoğunlaştırılabilir renkler tabii ki. Son halini fotoğraf olarak da atacağım. Dediğim gibi kuruma aşamasından sonra da müdahaleler var. Bu şekilde ilkbahar ağacımız hazır. Bu pıt pıtı boyayarak da yapabilirsiniz. Aynı bu şekilde pıt pıtın üzerine renkleri yapıp renkleri pıt pıta batırıp şu şekilde öbek öbek çiçeklerimizi bununla da kullanabilirsiniz. Bastığınız malzeme size kalmış. Önemli olan dağınık bir şekilde ilkbahar ağacını oluşturmak. Teşekkür ederim. Diğer derste görüşmek üzere.